Pizzacıların kralı.
Evet arkadaşlar, şimdi Jumbo Boy bir pizza hazırlıyoruz. Esnaf kardeşimiz var burada, Ersin oluyor. Kendisi bizden karışık Jumbo Boy istedi. Onun Jumbo Boy'unu hazırlıyoruz. Biz genelde malzememizi böyle bol kullanıyoruz. Malzemeden kaçınmıyoruz. Yani diğer franchise yerler gibi değiliz. Elimizden geldiğince malzemeyi bol tutarak, güzel kullanarak, dozunu kaçırmadan güzel bir pizza yapmaya çalışıyoruz. Evet, pizzalarımız çıktı sıcak sıcak. Hemen şimdi kuaför Ersin'in oraya gidiyoruz. Evet, geldik. Neredeyiz? Ersin Aydın Hair Salon. Evet arkadaşlar, siparişiniz geldi.
Pizzacıların kralı.